Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyorum. Bu hesap çekilişi koyacağım. 100 abone olursak Ali Berat da yanımda.
Ne?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel şimdi biraz Brawl Stars oynayalım. Ali benim gerçek hesabım 13.000. O da şahidim değil mi Ali Berat?
Evet. Bu arada videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın.
Evet. Bu YouTube hesabı ortak iki kişinin.
Aa öleceğim. Görmedim bunu. Aa görmedim. Neyse Ali.
Bir yerde ben atayım.
Ben bir kere daha oynayayım şimdi ama Colt'la oynamayacağım çünkü Colt'la oynayamıyorum. İlk baş Shelly ile gireceğim. Shelly ile basıp hemen oynuyoruz. Bug yaptık desem yalan olur. <laughs> 100 abone olunca bu hesabı çekilişe gireceğiz. 100 abone olana kadar bununla oynayacağız.
100 aboneye özel 7000 kupalık bir hesap.
Adını Mr. P koymuş salak. Enayi. Malın teki.
7000 kupa olunca
O zaman şöyle 1 1 2. Güzel.
100 abone olunca 7000 kupalık bir tane hesap vereceğiz.
Oo, nasıl öldürdüm ama. Önüm açıldı bari. Hemen gideyim. Aa, açılmadı.
Hesapta birkaç destansı, birkaç gizemli eksik. Diğerleri tam.
Cinili bir tane hesap var bize değil mi? Ona verelim.
Evet.
100 abone.
Kerem şu anda bizim kulübümüze katılırsanız eğer Kerem 158 diye bir hesap göreceksiniz. O hesabı sizlerle,
Ha, kulübümüzü de tanıtalım. Hatta benim adım Botiki arkadaşlar.
evet. Bugün bir arkadaşımızın hesabı kilitlendi.
O da Mehmet Ali. Eğer yedekte böyle efsanevi hesabınız falan varsa arkadaşımız çok döverim. Ben aslında iletişime geçtim de bilmiyorum, daha cevap bekliyorum. Bu arada 100 kazandık.
Hesabı evet iyi oldu. 100 kazanmamız.
Şimdi bu alabilirsin.
Şimdi ben muhteşem koltuğumla oynayacağım.
Görev geldi mi? Bir göreve bak bakayım.
Daha 9 tane var.
Aa, yeni bir şey gelmiş dükkandan.
Evet, dükkanda ne var?
Ha, kulübü tanıtmayı unutuyorduk.
Arkadaşlar şimdi kulübümüzü gösteriyorum. Hi Guys adı. Muhammed Ali arkadaşımızın hesabı kilitlendi.
Hesabı kilitlendi.
En üstte görüyorsunuz. Bizim ortak ana hesabımız Bot 2 13.065 kupa. Üçüncü paylaşacağımız hesap Kerem 158. Dördüncü sırada 5141 kupalık.
Şu Domdom da arkadaşlar arkadaşımız.
Görüyorsunuzdur. Evet. Ona da bir kışkırtma çekmiştik. Şimdi Bu Kerem 158 hesabını gösteriyorum size. Bu hesabı 7000 veya 8000 yapıp emzi de alıp size vereceğiz. Hesapta olan karakterler Bea, Bull, Jackie, Bibi, Tara, Carl, Colt, Daryl, Nita, Nani'yi ben çıkardım.
Sadece bir tane destansı yok değil mi? Frank ve Pam yok. Frank varmış.
Nani'yi ilk ben çıkardım bu hesapta. Mahallede de bizim mahallemiz var. Çağlayan Mahallesi. Orada da ilk ben çıkardım. Rosa var. Max var. El Primo, Shelly, Frank, Barley, Jin, Penny, Rico, Bo, Dynamike, Pam, Brock, Poco, Tick ve Jesse.
Yani görüyorlar, boş ver şimdi bu kadar. Bütün destansı max. Hadi oyuna gir de arkadaşımız sıkılmasın.
26 karakterimiz var toplamda. Şöyle oyunumuza girelim şimdi.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü çekiliş onlardan oluyor. Yorum yapmayı da unutmayın. Eğer yanlış bir şey yanlışsa.
50 abonede 2000 kupalık bir hesap vereceğim.
50 değil. 50 abone de o. Hatta 50'de 100 de o, 200'de de o Kerem'i ver. Tamam mı? Bunu ilk baş bunu verelim.
Evet.
Öldüm. Bu arada. Oo, güzel.
Colt'la iyi oynuyorum demiştim arkadaşlar. Ölmem ben.
Dememiştim bir kere. Arkadaşlarımıza demedim, bana dedim.
Evet, şimdi söyleyeyim size istiyorsanız. Şurada bedava 2 bırakmışlar.
Arkadaşlar birazdan kendi hesabıma geçiş yapabilirim. İsterseniz. Geçiş yapalım mı? Bence yapmayalım. Bunu katalım, arkadaşlarımıza verelim. El Primo'ya ultinin de altına doldu. El Primo'ya ulti at. Öyle de bilirsin öldü zaten. Neyse şimdi ben alayım.
Evet, dördüncü olduk. Bir el daha atacağım ben.
Ay ben alayım ama.
Ömer iki el atmıştı.
Ama ben zaten senden önce videodaydım. Alayım mı?
Ama benim bir el daha atmam lazım arkadaşlar.
Ay tamam, çıkış yap bir. Şu görevimizi açalım. O açılmadı. Oha.
Daha 97. Şimdi bir el daha atayım. Karakter Barley, Rosa, Bull var.
Arkadaşlar bu arada bu Supercell ID'ye bağlı.
Rosa alıyorum. 100 kupada 50 kupada pardon 50 abone olduğumuzda bu hesabı hızlı kasacağız ve 50 abone olduğumuzda bu hesabı 3000 kupa olarak bir arkadaşımıza hediye edeceğiz.
50 değil ya.
İleride
Bunu 200'e verelim. Çünkü hani yapacağız ya, çok abone olsun.
evet.
O yüzden bu 200, 300 olabilir. 300, 300, 300 sınır. Sonra bunda Bu arada TikTok kullanıyorsanız Garip Ömer, Garip İkili.
Garip İkili Garip İkili 2'yi takip edin TikTok'tan.
Garip İkili 2. Kedili benim. Siyah profil fotoğrafım. Kedi paylaştım.
Instagram'dan da
Ben adım Ömer Aktop. Öyle de bilirsin. Öldüm. Kalkar.
evet. Şimdi hemen onu almaya gidiyorum. Hop hop.
Ama şimdi sen öleceksin.
Evet, ölmedik. Çok iyi. Efsane. Evet, şöyle çok iyi alıyoruz.
Güzel.
Tak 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 tak.
Oo, Rosa'ya bak çakal. Ha bir de Rosa'ya.
Evet, şöyle canımızı dolduralım biraz. Şöyle.
Sıkarsanız canınızın dolması bekler.
Şöyle. 63 canla beni öldürdü arkadaşlar.
Alayım ben şimdi.
Şimdi görevlerimiz açıldı.
Görevlerimizi yapıyoruz. Görevlerimiz geldi. Ve bu da geldi mi gelmedi. Üf, kötü oldu bizim için.
Görevlerimizi alalım.
Tamam alalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Oo, kaç tane var?
Aynı karakter. Koltuğu ben tamamlayayım istiyorsan Ömer.
Ben de Shelly tamamlayayım.
Evet.
24 40 düşman yok et diyor. Ben ilk bir Shelly görevlerini tamamlayayım. Tamam mı? Sonra bu arada her karakterin görevi var. Bu Shelly, Barley, Rosa benim olsun, diğer üçü senin, tamam mı?
Okey.
Tamam, görevleri sen öyle tamamla. İlk ben görevlerimi tamamlayayım geleyim.
İlk bir karakter görevini tamamla. Diğer karakteri ben kendim yapayım.
Tamam. Şimdi bunu Nita'ya gidip öldürmem lazım. Çünkü bana 40 düşman yok diyor. Oo, osursun. <laughs> Arkadaşlar arada bir küfür edebilirim. Ağzım alışmış bir şey. Şimdi bir düşman yok ettiğimize göre. Şimdi gidip şunu da şey yaparsak.
Şeyli var orada bir tane.
Aa, keşke ben öldürseydim. Ama ne, dur ilk şunları alalım. Tek atmak istiyorum ben bazılarını. Aslında o üçlü ya. Gidip alsak çok iyi olur onu. Artık 2000 2000 vuruyorum. 2000 canı olana kötü.
2000 canı yok. Hiç kimsenin.
Hayır olabilir. Bak bu mesela 3000. Yük almasa 2000 olabilirdi. Öleceğim.
Ulti kullanıyor. Ama boşa.
Evet, Ömer'i veriyoruz.
Ben yine öldürdüm. Şimdi şundan kendimi atlatırsam güzel olur dedim ve atlattım. Şimdi sıkmayacağım ki canım dolsun. Bak arkadaşlar sıktım, canımın dolması bitti. Seni öldürdüm derken ben
Evet, üçüncü oldu arkadaşlar.
şimdi görevlerim daha bitmedi. Bitince veriyoruz. Hatta arkadaşlarımızı bekletmeyelim, ne dersin? Durdurup gelelim. Arkadaşlar iki görev tamamladık. Şimdi devam ediyoruz, geliyoruz. Geldik arkadaşlar, bütün görevleri bitirdik değil mi Ali Berat? Ben sizin için bitti.
Bir tek şeyle bitti.
Ve yeni görevler mi geliyor?
Şimdi arkadaşlar daha yok böyle şey yapacağız.
Dur. Açıyoruz.
Hayır, şimdi açmayacağız.
Açıyor.
Koltuğun görevini de yapacağız arkadaşlar.
Ha, arkadaşlar buradaki bütün karakterlerin...
Bittikten sonra
Dur. Bir dakika. Buradaki bütün karakterlerin görevini yapacağız. Öyle hepsini açacağız değil mi?
evet.
Geliyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar.
Dur.
Şimdi açıyoruz. İlkini sen aç.
Evet. Mega kutuyu beraber açacağız. Ödüller.
Aa, bu senin.
Evet.
Hayır, bu senin, aç.
Açıyorum.
Bu benim. Bir şey gelmeyecek. Gelebilir. Gelmemiş.
Gelmedi arkadaşlar.
Bu da senin.
Şimdi bu benim hakkım. Bana bir şey gelmedi.
Bir şey gelmedi. Hadi Mega Kutu'dan 6 yazsın.
Beraber basıyoruz.
Oho.
Bir şey gelmedi.
Aha geldi.
Ve Poco geldi.
Poco. Tahmin edebildim karakter.
Ve jeton katlayıcı. Poco geldi.
Karakter geldi mi geldi. Bunu da Poco'ya verelim.
Bunu da Poco'nun gelmesi için Poco'ya verdik. Bir karakterimiz açıldı. Poco.
Açalım istiyorsan karakterleri.
Yükseltelim. Yükseltelim.
Şimdi şey yapalım.
Tüm karakterleri yükseltiyoruz.
Yükseltelim, paramız zaten çok. Ya çok da arkadaşlar, biz önceden de yükselttiğimiz için böyle. Git dükkandan bir güçlendirme al. Ne dersin? Git dükkandan güçlendirme al. Git al.
Paramız kalmadı ama.
Bir şey olmaz. 199 aa, 1 lira da olsa. 42 buna vermiyorum. Aa. O zaman 8 aslında neyse tamam. Niye verelim anlamadım gitti. Aa, bir dakika. Ha, neyse. Reddedebilirsin. ID'mizi gördünüz zaten.
Evet. Şurada.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.